Merhaba arkadaşlar, Gazoz Kapağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapacağız? Bugün okulun ilk günü. Uyandım. Sabah güneşinde şu evde ışık açık arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Aa, evet. Bugün okulun ilk günü. Derse gireceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki online oluyor. Bizim de online oluyor. Görmüş olduğunuz gibi hazırım. Normalde dersi gösteriyordum. Bir videomda da göstermiştim. Bu videoda dersleri gösteremeyeceğim. Çünkü dersi kayıt almak suçmuş ve ben <laughs> bilmeden suç işlemiş gibi oldum yani. O yüzden bugün dersleri göstermeyeceğim. Bu kamera neden yamuk ya? Heh, bak şu defterin güzelliği nasıl peki? Şöyle bir bakar mısınız? Defter bayağı iyi. Ders programım şöyle. Sabah pediatri dersimiz var. Yani çocuk sağlığı ve hastalıkları. Bu dersten sonra öğleden sonra da pratiğim var. Yani pratik dersine gideceğim ve bu Covid zamanında birebir hastayla ilgileneceğim. <laughs> Biraz gerginim o yüzden. Ama okulun ilk günü garip bir gün. Çünkü şöyle, hani pandemide bu bitecek diye düşünmüştük. Yalan yok. Hani bir dahaki sene okullar yüz yüze açılır diye düşünmüştük. Bu şartlarda da bizi okula çağıracaklarını da bilmiyordum. Size şöyle derse girmeden önceki sistemi göstereyim. Microsoft üzerinden zaten dersleri görüyoruz. Dönem 4 pediatri hocalar da yoğunmuş. Geçen senenin işte dersleri falan da koyuluyormuş. Göstereyim. Ben pratik dersleri çok merak ediyorum. Çok hoş olacak. İç içe oluyorsunuz hastayla falan. Daha sizi bir moda sokuyor yani. O zaman ilk derse başlayalım. Zeynep Nihal Gökay Hoca'nın gidişatı hem kitaptan hem de online dersten yapacağım. Bu sene böyle bir taktik deneyeceğim. Üst dönemlerden böyle bir taktik aldım. Geçen senelerde falan hiç kitaptan gitmiyordum. Kitapla birlikte çalışacağım. Ne diyorsunuz? Bir derse girelim. Medipol Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisinin hayatına hoş geldiniz. Gelin bir gün geçirelim. Ya bu arada şöyle göstereyim sizlere. Alparslan katıldığımız YouTube galasında uçaktan dolayı biraz geç indim. 3'ten 6'ya kadar falan galadaydım ama o sırada görüşemedik Hamza Hoca ile adam akıllı. Hediyemi verememiş o yüzden <laughs> ve hocam sağ olsun evime yollamış. Çok da güzeldi YouTube galası. Okulun ilk günü bebek gibi oldum, pamuk gibi oldum. Duşumu aldım. Evde giyindim ya. Evde giyindim. Okul için giyindim. Alparslan sana ne oluyor Alparslan? Okulun ilk günü derse giren bir Alparslan var. Vay be. 4. sınıf.
Değiştirdi bizi. Şimdi size hocayı dinlerken nasıl verimli not alabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Not tutmamı önemserim. Babamın bir lafı vardır. Ders derste öğrenilir diye. Derste dinlediğiniz dersi unutma şansınız yok yani. Çünkü hocayı anlıyorsun. Bir de yazınca görsel hafıza da çalışıyor. İzleyelim. Buyurun. Not tuttuktan sonra böyle çalışıyorsunuz. Yani ben bunun üstünde çalışıyorum. Bir daha tekrar başka bir yere yazmıyorum. Bence bu daha etkili oluyor. Çünkü yeni bir kağıda çekince yeni kağıda çekerken düşündüğün şeyler falan aklına geliyor. Ama ilk kağıtta direkt hocayla iç içesin. Bakır, spesifik taşıyıcı, hoca vurguladı. Hoca vurguladı kısmına ünlem atmışım. Ben burayı tekrar çalışacağım. Not tutarken bunları yazın ki bu hoca vurguladığından bile bunu hatırlayabilirsiniz. Evet, molibden eksikliği, hiperkolesterolemi, tartı kaybı, pıhtı. Çalış önemli. Bakın ben bunu tam anlamamışım. Soru işaretini koymuşum zaten. Hani not tutarken siz de böyle yapmalısınız. Çünkü bunları dediğim gibi bakın bunlar hoca vurguladı, soru işareti falan bilmediğiniz ve bunu tekrardan bu şekilde hatırlayacağınız bir şey. Krom hoca söylemiş. İnsülin potansiyeli. Tekrar bak kitaptan yazmışım. Burayı tam anlamamışım. Yani not tutarken tamamen kendinize göre, tıpa, YKS ya da başka bir şeye göre şekillendirmeyin çalışmanızı. Tamamen anlama stilinize göre. Eksiklik, diş çürüğü küçüklükten beri biliriz. Florozis fazlası, çok fazla flor. Mesela bunu nasıl ezberliyorum biliyor musunuz? Bakın florozis fazlası değil mi? Çok fazla flor, florozis olmuş. Yani ben bunda mesela çok abartı şeyler yapıyorum hafızada kalsın diye. Ezber taktiklerimden de şurada küçük bir bahsedeyim. Mesela florozis fazlası çok fazla flor yapıyorsa florozis, yani florun da üstüne zisli bir şey var ve bu çok fazla bir şey yani florun köken flor ya, yeni bir kelime oluşturuyor bu kadar. Çok fazla flor diye düşünüyorum o yüzden ve aklımdan bir daha gitmez yani. Bu hala birinci sınıftaki şeyleri bile böyle hatırlıyorum. Kemik isimlerini bile hatırlıyorum yani. Gerçekten Game of Thrones'u düşünüp oraya bir karakter verip falan öyle ezberliyordum ve gerçekten hiç gitmiyor. Zihin haritası yönteminde de böyle şeyler var. Not alırken bunlara dikkat edin. Ezber taktikleriyle alakalı da bu florozis dediğim şekilde ezberleyebilirsiniz. Molibden mesela. Molibdeni ezberleyelim. Gelin beraber ezberleyelim. Molibden nasıl? Kimyadaki mol hiperkolesterolemi yapıyormuş. Oradan kodluyorum. Molden hayatımızda kimya olmazsa mol kimya diye düşünüyorum. Mol olmazsa eksikliğinde ne olur? Hiperkolesterolemi olur mesela. Böyle ezberliyorum ve molibden dediğimde zaten biyokimya ile alakalı molibden de molden başka bir şey olmadığı için direkt aklıma gelecek olan şey bu. Bu şekilde ezberlerseniz bence etkili olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim dersi. Bugün zaten bir dersimiz vardı. Okulun ilk günü diye sanırım çok şey yapmamışlar. Hastalarla ilgileneceğiz. <laughs> Ameliyat olursa ameliyata gireceğiz. Bakalım ne var. Bir dersimiz var zaten pratik. Onu da büyük ihtimal video çekemem. Covid'den korkanlar uzak dursun. Artık Covid şüphelisiyim.
Gerildim yani, şuradan sanki Covid fışkırıyor gibi geliyor bana. <laughs> Arkadaşlar canımı sıkan bir konu oldu. Şimdi TUS dershanesine yazılmamız lazımdı 4. sınıfta. Hocamla görüşmeye gittim ve hocam artık bir dershaneye yazıl dedi. Zaten babam da Ömer amca da söylüyordu. Artık bir dershaneye yazılmamız lazım ve araştırma yapacağım şimdi dershaneler için. Çocuk sağlığındayız ve çocuk sağlığından da yardımcı olabilmesi için dershanelerden videolar almam lazım. Fatih'i aradım. Fatih dedi ki araştır, sen hangisine yazıyorsan ben de ona yazılacağım. <laughs> Fatih bu kadar güveniyor bana yani. Ben bugün ne yapıyorsam onu çekeceğim dedim size ve bugün TUS dershanesi yazılmam gerekiyor. O yüzden size bunu da aktaracağım. Hangi dershaneyi seçeceğimi sizlerle belirleyeceğiz. Heyecanlı olacak bence. Uzun vlog oldu ha. Ben böyle uzun bir vlog çekmezdim ama tüm günümü resmen size verdim. Neyse, ben araştırmalara başlıyorum. Google'da dershaneler için neler yazılmış. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. TUSEM, TUSDATA ve TUSTime var. Ve bu üçünün arasından bir seçim yapacağız tabii ki. Şimdi yorumları da okudum, sizlere de anlatayım. Belki tıpçı arkadaşlarım vardır bizi de izleyen. Üst dönemlere sorduk. Burada bloglardan okuyorum, Ekşi'den okuyorum. Hani birçok yerden okudum. Beraber seçelim. Önce TUSEM'i anlatacağım. TUSEM'in bu sektördeki en eski dershane olduğunu söylüyor burada. Eskiden çok iyi hocaları varmış ama son yıllarda eski kalitesinin kalmadığı söyleniyor. Birkaç branşta yine iyi hocaları varmış ama genele bakıldığında orta halli diyebileceğimiz bir dershane. Başkası yazmış ki TUSEM'le ilgili bu dershanenin kitaplarının pek beğenilmediğini söylüyorlar. Ben de çok beğenmedim açıkçası yazmış birisi. TUSEM fiyat olarak en uygunuymuş. Her ne kadar tüm dershanelerin kurs fiyatları birbirine çok yakın olsa da TUSEM kayıt sırasında iyi pazarlık yaparsanız büyük indirimler yapabiliyor. Yani TUSEM'i indirimden dolayı seçenler çoğunluktaymış. Anladığım kadarıyla bu kadar çok değişiklik yapan bir dershane istemiyorum açıkçası arkadaşlar ya. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Burada durdurun ve hangisini seçeceğimi tahmin edin. TUSEM yani birisine çok indirim yapıp birisine az indirim yapıyor. Bu zaten üst dönemlerden de duyduğumuz şey. Sonuçta ben burada açıp videoyu şu an karar vermeyeceğim. Önceden de araştırmalarımın da etkisi olacak ve böyle bir dershaneye büyük ihtimal seçmem. Fatih de bana bıraktı topu zaten. Teşekkür ederim. TUSDATA'yı yazacağım şimdi. Şimdi TUSDATA. Araştırmaya başlamadan önce şunu söyleyeyim. TUSDATA'yı en çok duyduk biz. TUSDATA çok duyuluyor. Çok duyuyoruz. Bunu da araştırmak istemiştim zaten. Çünkü TUSDATA en çok dereceyi biz çıkarıyoruz. Birincileri biz çıkarıyoruz diye bir reklamları var. Birinci sınıftan itibaren çıkıyordu yani bu reklamlar karşımıza. Hep hatta şey var ya, TUSDATA yeter artık bağırma bana, param yok falan. Yeter yani TUSDATA, yeter, salın mı bizi ya. Biz bir dershaneyi seçeceksek seçeceğiz ya. Bizi bir salın. Biz bir kararımızı verelim. Birinci sınıftan başladı bam bam bam. Gerçekten firma reklam yapmış olmuyor ki, soğuyorum yani. Sınıf grubuna gir zaten TUSDATA'dan banko reklam görürsün.
Falan. Kendi kursiyerleri tarafından en çok eleştiri alan yer TUSDATA ve Instagram'da da yorum kısmı zaten kapalıymış. Çekiliş dışında <laughs> yorum yapamıyorsunuz hesaba yani. Bu bazı şeylerden korktuğunu gösteriyor, bilmiyorum bence. Ne alaka yani. Çok da şaşırdım zaten bunu öğrendiğimde. Yani TUSDATA ben araştırdığımda üf müthiş harika falan gibi lanse ediliyordu ama birçok kişi yazmış ki sakın gitmeyin falan filan böyle. Emin yorumlar, işte eleştirmeye bile hakkınız yok. Engellemek için yorumları kapatıyorlar falan. İlginçtir ki TUSDATA dershanesi çok derece çıkarmak için yıllardır özel bir çalışma yapıyormuş. Tüm fakültelerin en başarılı öğrencilerini daha birinci sınıfın sonunda tespit ederek bunların kaydını tam burslu olarak alıyormuş. Ha, bunlar da birinci sınıfta en başarılı öğrenciler alıyor. En başarılı öğrenci hangi TUS dershanesinde olursa olsun zaten yapacak yani. Zaten o başarı bekleniyor. Zaten ondan derece bekleniyordur yani. Mantıken tabii ki de sen bunu alırsan o zaman tabii ki de böyle reklamını yaparsın. Bu biraz saçma ya. Bence dershanenin mantığı şöyle olmalı. Seni bir yerden bir yere getirmeli dershane dediğin. Sen şuradaysan zaten hangi dershanede olursan ol buradasındır. Ama ben mesela buradayken buraya getirdiyse beni, ben bunu tercih ederim. Beni geliştirecek dershane istiyorum. Bu derece sınıflarını da hiç sevmem zaten. Ben birey dershanesindeydim YKS'ye, şimdiki YKS'ye hazırlanırken, yani bizim zamanımızda YGS, LYS. Birey dershanesinde en iyi ikinci çalışkan sınıftaydım. Tamam, sıkıntı yok ama o birinci sınıf her zaman daha <laughs> farklı eğitim alıyordu. Daha fazla önemseniyordu falan. Bu çok saçma geliyordu zaten o zaman da bana. O zaman dershanenin mantığı ne yani? Buradan birey dershanesine sesleniyorum. Saygıdeğer hocalarım, kurucusu, ortağı, patronu hepsi. Eğer bu videoyu izliyorsanız lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. TUSDATA abartılıyor. Çoğu yorum ilgisizlik falan ön planda. Yani TUSDATA da bu şekilde. Bazı branşlarda derse giren 3-4 hoca beğeniliyormuş TUSDATA'da. Diğerlerinin ise normal olduğunu söylüyor ama kaynak olarak TUSEM'den iyiymiş. TUSEM silindi. Yani dereceliyseniz sizi tam burslu alıyorlar. Dereceli değilseniz kolay kolay indirim yapmıyorlar. O yüzden insanlar TUSEM'e gidiyor. TUSDATA'dakiler de derece, yani tamamen bir hiyerarşi var anladığım kadarıyla. Vallahi ikisi de garip geldi bana. TUSEM'de TUSDATA'da garip geldi. Hep diyorlardı dershane seçimleri zordur, dikkat edin falan. Bayağı garip olacak. TUSTime'a gelelim. Karar verelim beraber. TUSTime tüm şubelerinde aynı hoca kadrosuyla eğitim verip aynı ders programını uyguluyormuş. TUSTime'ın Instagram şeyine baktım arkadaşlar. Hiç kötü yorum yok. TUSDATA'da zaten bakamıyorsunuz. Dershane yetkilileri tüm kursiyerlerine aynı standartlarda eğitim vererek fırsat eşitliği sağladıklarını ve kitlesel başarıyı hedeflediklerini söylüyorlar. Ve bence haklılar yazmış birisi. Web sayfalarında sınavdan sonra aldıkları yüzlerce sonuç belgesini şeffaf bir şekilde paylaşıyor. Hocaları ve yayınları süper yazmış birisi. Evet, yani forum sitelerinde de adı geçen bu TUS hocalarının çoğunun TUSTime'da olduğunu gördüm şu an. Güzel, TUSTime bir dursun. TUSEM mi, TUSTime mı bir bakalım. TUSTime hakkında iyi bilgi yazmış birisi. Bu dershane örgün eğitiminin yanı sıra 7 yıldır online eğitim de yapıyormuş ve bu eğitimi sınıftan canlı yaparak kursiyerlerine ulaştırıyormuş. Öğrenciler canlı yayın sırasında hocalara soru sorabiliyor ve ders bittikten bir hafta boyunca o dersin offline kaydı sistemde tekrar edebilmeniz için açık tutuluyormuş. Teknolojik bakımdan en ileri seviyede olan TUSTime yazmış bir forum sitesinde birisi. 7 yıldır online eğitim, buna bir bakmam lazım. 7 yıldır online eğitim varsa TUSTime iyidir.
TUSTime 7 yıldır online eğitim yapıyormuş, helal olsun ya. Adamlar sanki koronayı düşünmüş ve <laughs> 7 yıldır online eğitime geçmiş. Şimdi herkes evde. Bak bu hoşuma gitti. Dershanenin kurs fiyatlarına gelince TUSDATA'dan bir tık daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Ancak TUS kampı ve vaka kampı gibi kampları da standart olarak kursiyerlerine verdiğini de belirtmiş olalım. TUSDATA'dan bir tık daha düşükmüş fiyatlar. Tamam. TUS kampı. Bu arada TUSTime'ın zaten Medipol ile anlaşması var. Medipol, Biruni, Maltepe, Yeditepe Üniversitesi ile de şimdi anlaşacaklarmış. Bu ne demek? Siz sadece kitap parası veriyorsunuz TUSTime'da. Sadece 2250 TL veriyorsunuz ve 20 milyarlık dershanelere yazılmıyorsunuz. Zaten ben Fatih'le bunu da konuştum ama hangisi en iyi eğitim veriyorsa ona yazacağımızı söyledim. Benim babam TUSTime dedi. Ömer amca da zaten Fatih'in babası da TUSTime demiş. Yani TUSTime'a daha yakın hissediyorum ben kendimi. Evet arkadaşlar, şimdi hepsine baktım. Baktıktan sonra da yine de emin olmak için Orhan'ı arayacağım. Orhan benim çok güvendiğim bir arkadaşım. Ona danışırım her zaman. O ne yaptı? Hangi dershaneye kaydoldu? Şimdi arayacağım, onu soracağım. Artık karar verelim yani. Alo kanka, ne yapıyorsun?
Efendim?
Nasıl gidiyor?
İyi işte bir taraftan TUS, bir taraftan da kurul, öyle çalışıp gidiyoruz işte.
Kanka ben de seni o yüzden aradım. TUS dershanesine yazıldın mı?
Yazıldım kanka.
Hangisine yazıldın?
TUSTime.
TUSTime.
3-4 tane böyle çok bilindik dershane var. Hani 3. 4. sınıf artık olmaya başladık mı bu TUS'un heyecanı da başlıyor bir taraftan.
Tabii.
Hani dedik gidelim dershanelerle görüşelim vesaire. Tabii tek tek hepsini gezdik.
Hı.
Ve şöyle bir şey fark ettik. Yani kimi dershanede mesela çok fazla kitap yükü var. Kimi dershanenin anlatımları çok böyle hani hoşumuza gitmedi. Kitaplarını çok beğendik. Yani hani oraya ilk gittiğimizde de hani orada bize söylemişlerdi. Kaynak çok tekrar, hep tekrar. Yani bize mantıklı geldi o söyledikleri.
Yani ben de bayağı araştırdım. Ben de TUSTime'ı hem yorumlardan da daha iyi gördüm hem üst dönemlerden de duydum. O yüzden ben de TUSTime'ı düşünüyorum. Yazılıyorum o zaman.
Ya tabii bir de lise döneminde de hani vardı ya bazı dershaneler hep ismi çıkmıştı. Yani böyle ismi dolanıyordu ama hani bir verim alamıyorsun yani.
Evet.
Belli kişilerin üzerine odaklanılıyor oralarda.
Evet.
Yani Time'da onu görmedim. Hani hep böyle dediğim gibi her şey tek bir kaynaktan çıktığı için hocalar olsun, kitaplar olsun daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Tamam, sağ ol brom. Teşekkür ederim. Tamam, var mı benden bir isteğin?
Yo canı sağlığı ne isteyeyim. Kendine iyi bak.
Tamam sen de canım. Hadi öptüm.
Videolar falan ne alemde, ne yapıyorsun?
Kanka şu an videodaydın desem.
İyi bakalım.
<laughs> Kusura bakma, böyle emrivaki oldu ama.
Ha, yok yok.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam canım, öpüyorum.
Tamam.
Bir dakika, ben Fatih'e buradan bir şey atayım. Kanka ne haber ya, ne yapıyorsun? Şimdi ben dershaneleri araştırdım. İşte ne yapalım, ben TUSTime diyorum yani. Bana güven verdi, bir de o kadar okulla anlaşma yapabilen bir dershane ise zaten iyidir demek ki ya. Vallahi sıkıntılı bir süreçmiş arkadaşlar. Bitmiyor ya. Ortaokulda dershane, sınav. Lisede dershane, sınav. Tıpa geldik ya. Tıpta artık salın ya. Tıpta da TUS dershanesi. Yine dershane, yine bir sınav. Bakalım ne zaman rahat edeceğiz. Biz çalışmayı zaten göze aldık. Tamam ama bu da çok fazla ya. Fatih ses attı.
Kanka gerçekten dediğin çok doğru. Bizim için en iyisi olur zaten, ben babayla falan da konuştum.
<laughs> Allah Allah. Kim?
Babam da öyle dedi yani. Kaynakları falan hani bayağı interaktif zaten, bakmıştık. Her sorunun yanında cevabı var yani. Çözemediğin anda tak diye bakabiliyorsun. İşte bir hafta falan
O çözemediğin sorunun cevabında kare kod varmış. Yanında onu bakabiliyor musun? Bu bilgiyi bilmiyordum. Fatih Brom günahını almışım. Kusura bakma.
sınıf ayrımı yapmadıkları için güzel bence. TUS Time.
Kanka tamam videodaydın. Ben o zaman yapıyorum kaydı. Sen de link atarım. Oradan kayıt ol. Yapıyorum. Evet. Ben TUS dershanesini seçtim. Okulun ilk günü derse katıldım. Okulun ilk günü Covid polikliniğe gittim. Okulun ilk günü pratik derse gittim. Beraber gelin, ortak olun hayatıma. Beraber ders çalışalım. Beraber bir şeyler yapalım. Beraber muhabbet edelim. Yorumlarda konuşalım. Döneyim size. Yani bunlar için abone olmanız gerek. Abone olarak bana ve kanalımıza destek olabilirsiniz. Zili açmayı unutmayın. Bu sene birbirimizi motive edebiliriz ders çalışma açısından, kariyer açısından, hedefler açısından, motivasyon, her şey açısından bunu yapabiliriz bence. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.